Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün mezatımıza çıkacak kuşların şöyle bir ön tanıtımını yapalım dedik. Arkadaşlar yine her zamanki gibi hepsi sökük. Burada sökük olmayan kuş yok. Hareketlerini de göstereceğim. Akşama en azından bir bilginiz olsun kuşlarla ilgili. Şöyle bir bakalım. Şöyle aladan başlayalım. Aladan başlayalım. Şöyle önce dişileri göstereyim, sonra erkekleri göstereyim. Şu gök dişi. Şu hazır alan. Hazır, bahanesi yok arkadaşlar. İyi isteyenler. Şu yine benekli dişi. Şu da dumanlı dişi. Şöyle dumanlı dişiyi önce bir çekeyim. Bunlar hep aktif kuşlar. Şu benekli, gök benekli olan. Geç, geç. Şimdi. Şu kirli. Başka göremediğim var mı? Göremediğim dişler var. Evet. Şu boz dişi. Şu kirli dişi.
Şu kirlilerden var abi.
Şu boz kirli dişi. Bu da yumurtayı almış. Heh, bir de şu perçemli dişi. Abi şu da perçemli olan dişi. Aynalı olan. O da aktif. Şu bozkirli dişi. Şimdi erkeklere geçelim. Abiler şu akbaş olan erkek. Şu perçemli erkek.
Aferin. Şu akbaş olan erkek, dumanlı akbaş olan erkek. O da makine, o da makine. Gel bakalım. Sen de kalk, sen de kalk, sen de kalk. Burada ne kaldı? Şu gök erkek. Bakın bu da aktif bir hayvan. Şu dumanlı benekli. 14 kuyruk gök erkek içeri takla vurmasına yanılmayın, hazır. Vuruyor. Geç geç geç. Şimdi. Yanar döner erkek. Onu aldık. Şu Arap erkek. Onu da aldık. Şu Arap erkek. Bakın bu da aktif bir yanar döner. Buradan çekmediğimiz şimdi ne var? Duman erkeği çekmedik. Doğru mu? Boz erkek nerede? Boz erkek, boz erkek. Bak şu gök dişi de çekmedik. Şu gök dişiyi çekmedim biraz önce, bir daha çekeyim. Bak şurada dumanlı erkek. Geç. Tamam mı? Şöyle gösterdim. Abiler bunlar hep akşam çıkacak kuşlar. Herkes Allah'a emanet olsun. Akşam görüşmek üzere.